Rize Artvin arası yüz altmış kilometredir. E, bunları en yakın yüzlüğe yuvarlarsak iki yüz kilometre olur. Sabit hızımız yüz kilometredir. İki şehir arasını ve sabit hızımızı birbir, birbirine bölersek, yani iki yüz bölü yüz eşittir iki saat eder. Eğer ben bunu elli ile yapsaydım, yani iki yüz bölü elli eşittir dört saat ed- ederdi. Şimdi grafiğime geçiyorum. Birin, birinciyi yüz kilometre ile gittiği için iki saat olduğu için bunu iki ile eşleştiriyoruz. elli kilometre ile gitseydi de dört saat olacağı için bunu da dört ile eşleştiriyoruz. Ve de hız zaman grafiğimiz hazır.